Hepinize merhaba arkadaşlar, bu güzel birlikte ne yapıyoruz? Car Parking'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya başka ne diyeyim? Neyse. Bu arabadan çok ümidim var. Bakalım ne olacak. Buradan ta böyle gidip şu kadar yolumuz var buraya kadar. Neyse hadi o zaman başlayalım. Bakın kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açıp yorum yazın. Bir de beni Instagram'dan takip edin. Instagram ismim gkdnzz11. Bunlar zaten videonun altında yazıyor. O zaman hız göstergesine bakın. O zaman D'yi alıyorum. 3, 2, 1. Hadi bakalım. Abi benzin bitmesi bir garip oldu. Tek bir şey diyeceğim artık yeter. Sağ sol olayı çok gıcıma gitmeye başladı. Kendi kendine sağ sol yapıyor. Tamam. 3, 2, 1, yapıştır. Hadi bakalım. İnşallah yine şey olmaz. Bakın. Duvara doğru gidiyor ama. Yok. Bu olayı var ya hiç kimse çözemez. Çözene de helal olsun. Bak hala yapıyor. Bak yeter yeter, bak hala sağ sol yapıyor ya. Allah'ım. Videonun başlığı değişecek en gıcık videolar diye. O da bu araba yüzünden. Al işte. Tam tekrar başladık hemen hadi. Hay senin. İlla o yoldan mı gideceksin? Ha.
Tamam, yolu tutturdum. Hala duvara doğru gidiyor ama inşallah tramura çarpmayız. Hız göstergesine bakmamız lazım. Hız göstergesine bakmamız lazım. Yoksa bu arabanın ben ağzına burnuna... Bak küfür etmeyin diyorum ama küfür etmiyorum. Ne alakası abi? Çık çık yok abi. Bu var ya, bu video olmayacak. Vallahi olmayacak bak bu video. Böyle giderse hiçbir şey olmaz. Bu arabayı ben modifiye etmedim. Tamam. Neyle oynayacağım? Tırla oynayacağım. Bugün arkadaşlar tırla oynuyoruz. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tırla oynayacağız. Oha, ne oldu? Arkasında şey çıktı. Abi onu nasıl yapacağız biz ya? Bir dakika bakın. Bak şu kaçta şu an tır? 80'de mi? Evet, 80'de tır. Bak 0. arabadayım. Değil mi? 80'e alıyorum. Hemen. Bakın. Bak arkada şey oldu. Onu nasıl yapacağız ya? Nasıl yapabilirim ki ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Tırla kaç yapabiliriz ki maksimum? Konuşamadım. <laughs> Ne kadar komiksiniz. <laughs> Hazır mısınız? Başlıyoruz. Video kaç dakika oldu? 4, iyi. 3, 2, 1. Hız göstergesi. Kıracağım oğlum seni. Kıracağım. Neyse tamam. Bu tır kendi kendine fren yapıyor ve şu anda hala bu duvara doğru gidiyor. Abi bu benden beklemediğim bir şey sunuyor şu anda bana. 300'e çıkarsa yuh eben diyeceğim. Hemen çıktığı anda yuh eben diyeceğim.
Çıkamıyor. Çıkamıyor şu anda. Hadi. 300. Abi çıkmadı ya. Yok böyle. Oğlum nasıl drift atıyorum ben? Da tırın önünü görmek istiyor musunuz? Ay ay. Tamam, bir daha başlıyoruz. 300'e çıkamadı. 300'e çıktığı anda yuh eben diyeceğim. Bakın yuh eren değil. Yuh eben. Bir sonraki videoda da artık ne yaparım bilmiyorum. Şey mi yaparım acaba? Tanıdığım YouTuber'ları size de gösteririm. Evet ya, bundan sonra arkadaşlar bakın bu videoya 50 like yok. Bu videoya 20 like gelsin bakın. Sizin için az olabilir ama benim için çok bu videolara. Yani 2-3 like geliyor. Hatta sizden istediğim 10 like. 10 like gelirse o video gelecek. Hatta yok ya, sizden like istemiyorum. Çünkü like atmayanlar var. Dislike atanlar var. O yüzden istemiyorum. Tamam. Hadi 3 2 1 0. Hatta o bana dislike atanlar var ya, onlar bu kanal iyice büyüyünce, koskocaman ailemiz olunca görecekler. Da video hiç like da gelmiyor, dislike da gelmiyor. Ben ne diyeyim? Neyse ya aman. Atarım işte video. Niye atıyorsam ben de boşu boşuna video çekiyorum, atıyorum. Hiç kimse de izlemiyor. Şu anda boşu boşuna konuşuyorum. İzleyen varsa da bunu ben izliyorum sadece. İzleyen varsa da helal olsun. Bu arada hala 300'e çıkamıyor. Hala çıkamıyor. Hala çıkamıyor. Ve bu arabanın da benzini bitti. Ama niye ben hep araba aldığımda benzin bitiyor? Hala 300'e çıkamadı bu arada. Bu tırla 300 imkansız galiba. Şu 2'ye bakıyorum şu anda. Ona odaklandım. 3 olduğu anda yuh eben diyeceğim. Çıkmaz abi. Yok yok. Zorla zorla. Yok yok. Hız buglu yapanca. Bak aa gitti. Al. Yok. Bundan çıkmaz. Yol bitiyor. Şunun hızına bak, daha 300'de değil.
Abi yok ya, 300'e çıkmaz bu. Var ya 300'e çıksın. Yuh eben değil. Ebenin garısı diyeceğim. Yuh eben ebenin garısı. Abi yok. Yemin ederim ki çıkmaz bak. Hız buglu yapmadan asla çıkmaz bu araba. Tabii gerçekte demiyorum, oyunda diyorum. Evet, çıkamadı da. Yolun sonu geldi. Gelmemiş. Hala devam ediyor. İlla ki bir yere çarpacak. Yok. 196, 195 öyle. 197'ye bile çıkamıyorsa 300'e asla çıkamaz. Hız buglu yapmadan tabii. Şu an duvarı sürttüğü için yavaşladı. Tamam. Abi nerelere kadar geldik biz ya? Hala 180'de. Evet, bitti. Ve tırın son hali. Hala kendini getirmeye çalışıyor. Aa, tırın önüne bak. Şuna bak. Ya kaç dakika oldu? Olmadı. Yok. Başka neyle deneyelim? Başka ilk araba kaça kadar çıkar ki acaba? O hiç çıkmaz yani. Ne de deneyelim? Benim BMW'de deneyelim. 61'de miydi? Yok. 80 bir şey. Aman bir şeylerdeydi işte. Ha, 69. Unutmuşum. Tamam, bununla deneyeceğiz. Bundan Soygun Var şarkısını açıp drift atmıştım. Yanlamıştım. Şimdi bakalım. Bu kaça kadar çıkıyormuş. Tamam. Hadi bakalım. 3 2 Lan dur. 3 2 1. Hadi. Uhu! Dur şunu açayım. Dakikaya bakalım. Hadi bakalım kaça kadar çıkabileceğiz. Tır 170 yok, 270 yok. Lan oğlum ne diyorum? 296 7'ye çıkamadı. 296 296'ya kadar çıktı o yüzden.
Bunun daha çok olmasını bekliyorum çünkü bu spor araba. Tır bildiğin tır yani. Ne kadar hızlı olabilir? Ne kadar hızlı olabilir dedim de. BMW tırdan daha yavaş çıktı. Oğlum 260'a anca çıkabiliyor. Hatta ona da çıkamıyor. Ananı. Abi nasıl durduracağım? Durmayacak bu araba. Durmayacak. Dur ama. Neyse tamam. Bir tur daha yapalım. Videoyu da burada kapatalım. Lan oğlum yol sabitleme niye açılmıyor ya? Açılmıyor bak. Kafayı yiyeceğim. Aman açılmazsan açılmaz. Tamam. 3 2 1 0. Hadi başla. Aa açıldı tamam. İnşallah çok çıkabileceğiz. Şu anda 1'e odaklandım. 2'ye çıkınca U diyeceğim. U. E diyeceğim. E. Çıktığı anda. E. Hemen bak. 2 dakika. Ama ne diyorum ben ya? Ne diyorum ben ya? Ne diyorum ben ya? Şu anda 2,5 dakikamız şey 2,5 saniyemiz var. 2,5 ay benim 2,5 dakikamız var. 2 şey 20. 2 10. Şey 2 20. Dur kafam karıştı. Aman. Neyse. Var ya bu araba 290'a çıksın. Yuh ebenin karısı diyeceğim. Bak bunun da benzini bitti. Yuh ebenin karısı diyeceğim. Hadi. 190'a çık. Bir tane artık bir şey diyeyim. Yuh ebenin karısı ama. Tamam. Dedim hadi 300'e çık hadi. 300'e çık da. Var ya bu tırı geçsin. Yuh ebenin karısı diyeceğim. Yuh ebenin nikahı. 300'e çıktı. Tırdan yavaş dedim demin. Araba ne çıktı? Abi 300'e bir daha çıksana. Neyse tamam, bu videonun da burada sonuna gelelim. Like atın, abone olun, bildirimleri açın, yorum yazın. Beni Instagram'da takip edin. Instagram ismim GKDNZZ11. O zaman kaza yapalım bırakalım hadi. Evet, arabanın son hali. Görüşürüz. Bay bay. Tekerleğe bak.